Merhaba bayanlar, size bu modeli anlatacağım. Şimdi araya sekiz tane zürafa yaptım. sekizinci zürafadan geri geliyorum. Düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım buraya. Pırpırın içinden geçiriyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar pırpırın içinden geçiriyorum. Bir pırpır daha. Tekrar pırpırın içinden geçirip düğüm atıyorum. Şimdi aşağıya başladığımız yuvamıza geri batıyorum. Köprümü yaptım. Şöyle elinizle düzeltirseniz gergin veyahut da bol olmaz. Şimdi buraya bir tane pırpır. Bu pırpırımız bunlardan biraz daha büyük olacak. İçinden geçiriyorum. Düğümümü attım. Ve buraya bir tane pırpır gene. O pırpırın içine çiçeğimizi yapacağım. Ve aşağıya yuvaya batıyorum. Aşağı yuvaya batıyorum. Düğümledim. Şimdi buradakini yapacağız. Pırpırlarımızı. bir, iki ve üç. Düğümümü attım. Aşağıya iniyorum. Köprümü yaptım. Ve yanındaki zürafaya Bu şekilde yeşil olan kısmımız devam ediyor. Renkli ipimi aldım. Şimdi üstümüzdeki çiçekleri yapacağız. Buradaki yuvaya sekiz tane pırpır yapacağım içine. İpimi düğümledim. Pırpırlarımızın boyu birazcık büyük olacak. Kendisini göstersin diye. Şöyle. Boyutu bu olmalı. Daha büyük yapın ama e, küçük yapmayın. Çünkü göstermez bu sefer kendisini. beş, üç, dört, beş, sekiz tane, altı, yedi ve sekizinci pırpırımız sonuncu. İpimi kesiyorum. Yuvamı düzeltiyorum. Bu şekilde oyamızı devam ediyoruz. Kolay gelsin bayanlar.